Gün ortasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün değerli konuğum Profesör Doktor Sinan Alçın hocamız olacak. Kültür Üniversitesi öğretim üyesi. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önemli bir kararı var. Bugün saat 14 itibariyle karşılıyor olacağız. Aslında piyasa beklentisine baktığımız zaman henüz bir değişiklik beklentisi yok. Fakat metinde bir takım ifadeler öne çıkartılabilir. Çünkü dışarıdaki alanla birleştirdiğimizde Merkez Bankası'nın hareket alanı biraz daha sıkılaştığından dolayı da dolayısıyla bugün metinde de bir değişiklik olabilir beklentileri de var. Sizin beklentiniz nedir? Ne yapması gerekiyor? Metinde neyle karşılaşırız? Ne dersiniz?
Evet, metinde revizyon ben de bekliyorum sizin gibi. Çünkü bir önceki metinde, yani Haziran ayındaki para piyasası kurulu toplantısı sonrasında yayınlanan özet raporda özellikle bu aşılama hızındaki artış beraberinde bir canlanma getirdiği ne vurgu yapılmıştı. Fakat aradan geçen bir ay içerisinde dünyada özellikle bu delta varyantındaki hızlı artış ki son bir iki hafta içerisinde Türkiye'de de önce görülmeye sonra da artış hızını da yoğunlaştırmaya başladı. Bu riskleri artırıyor. Öte yandan dünyadaki merkez bankalarının aldığı yeni politika kararları bu alanda da belirsizliği artırıyor. Tabii şimdi reel olarak baktığımızda metnin ötesinde Merkez Bankası'nın karşı karşıya olduğu tablo açıkçası faiz indirimi konusunda biraz daha beklemesi gerektiğini gösteren bir tablo. Hatta yavaş yavaş tartışılan aslında sıkılaştırma önlemleri acaba önümüzdeki süreçte, önümüzdeki aylarda ek sıkılaştırma önlemleri gelebilir mi? Bununla ilgili de aslında bir adım attı biliyoruz. Merkez Bankası zorunlu karşılıklarla ilgili bir politika uyguladı ve bu da aslında geniş anlamda düşündüğümüzde sıkı para politikası kapsamında, bağlamında düşünülebilecek, değerlendirilebilecek bir adım da her ne kadar Merkez Bankası Başkanı bunun öyle olmadığını ifade etse de geniş anlamda bir para politikası ve sıkılaştırma yönünde bir adım. Çünkü burada temel motivasyonu Merkez Bankası'nın bütün raporlarında da ifade ettiği üzere yıl sonu enflasyon gerçekleşmesi, buna dönük kendi beklentisi. Tabii sadece kendi beklentisi belirleyici olmuyor piyasada. Piyasa aktörlerinin beklentileri. Nitekim bununla ilgili geçen hafta yaptığı ankette de %17'lerin üzerine doğru çıkan bir yıl sonu beklentisinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu tabii Merkez Bankası açısından zor yaratıyor. Buradaki zor özellikle pandemi nedeniyle toparlanma ihtiyacı olan sektörlerin canlanması için daha gevşek bir para politikası izleme ihtiyacını gerçekleştirme konusunda adım atma noktasında zorlaştırıyor açıkçası Merkez Bankası'nın elini. Önümüzdeki aylarda da bu eğilimin devam edebileceğini, hatta her ne kadar beklenti birkaç aydır işte faiz ne zaman inecek yönünde olsa da artık belki de yavaş yavaş faiz tekrar artar mı, politika faizi eksenine gelebilir. Burada tabii şunun altını çizmek lazım. Yani Merkez Bankası'nın elinde sihirli bir değnek olmadığı gibi aslında piyasadaki faizi belirleyen de Merkez Bankası değil. Merkez Bankası şu an 3 tane faiz uyguluyor. Birisi gecelik repo uyguladığı faiz, bir diğeri bir haftalık repo, bir diğeri de geç likidite penceresi. Özellikle son yönetimle birlikte bu politika araçlarından sadece bir hafta vadeli repo faizini gösterge alınması gerektiği konusunda da piyasaya temkinde bulundu Merkez Bankası yönetimi. Şimdilik bu yönde de politikasını sürdürüyor. Fakat nedir bu bir hafta vadeli repoya uygulanan faizin motivasyonu diye baktığımızda aslında bu tamamen piyasada oluşmuş olan faiz oranı bir anlamda üzerinde onu baskılayan bir faiz oranıdır. Merkez Bankası bu piyasadaki faiz gerçekliğini görerek onun hemen üzerine bir politika faizi getirebilir ya da getirmeyebilir. Getirmediğinde Merkez Bankası bunun sonuçlarını da gördük. Aradan geçen 1,5 yıl içerisinde, son 1,5 yıl içerisinde örneğin faiz artırması gerektiği bazı dönemeçlerde, 2020 yılında da yaşadık bunu. Faiz artırımına gitmediğinde Merkez Bankası bir süre sonra, bir ay, 2 ay ya da 3 ay sonra normalde yapacağının da çok daha üzerinde faiz artışları yapmak zorunda kaldığını gördük. Bunun sebebi tamamen piyasa gerçeğiyle, yani piyasada ortaya çıkan paranın fiyatı, yani faizin değerini bir anlamda tırnak içerisinde söylüyorum, görmezden geldiği veyahut da daha az gördüğü, oraya az baktığı durumda bu artışı da nispiyle daha sonra yapmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası burada raporlarında da işte ifade ettiği bizim diyor temel baktığımız şey enflasyon oranıdır. Enflasyona ilişkin olarak da yıl sonu beklentileri hem kendi beklentileri hem piyasa beklentileri yukarı yönlü sürekli revize edildiği için ve açıkçası küresel riskler de bu noktada ortadan kalkmadığı için önümüzdeki aylarda da Merkez Bankası'nın bu bir anlamda arafta politikası, para politikası konusunda devam edecek. Burada tabii şunu da söylemek lazım. Makro ihtiyati tedbirler kapsamında da BDDK'nın aldığı kararlar var. Bu aradan geçen bir ay içerisinde özellikle kredi piyasasını sıkılaştırmaya dönük ve burada özellikle dayanıklı tüketim mallarının satışını yavaşlatacak, buradaki kredi, aşırı kredi genişlemesi ortaya çıkabilecek aşırı kredi genişlemesini frenlemeye dönük adımlar var. Bunlar da yine aslında geniş anlamda düşündüğümüzde Merkez Bankası'nın yapabileceklerinin ötesinde de otoritelerin, işte BDDK burada buna örnektir bu otoriteye, aldığı önlemlerle de aslında sıkı para politikasını destekleyen politikaların geliştirilebildiğini görüyoruz. Burada tabii kalıcı olarak aslında hani Amerika Birleşik Devletleri açısından da tartışılan konu nihai normalleşmenin nasıl ve ne zaman, ne şekilde, ne biçimde sağlanacağı. Evet, bir normalleşme sürecine gidiyor dünya ekonomisi, Türkiye için de bu geçerli. Fakat bu normalleşme nasıl ki pandeminin ortaya çıktığı dönemde basit bir kriz yönetimiyle aşılamadıysa, bu normalleşme de kendiliğinden ortaya çıkabilecek bir ekonomik iyilik yaratmayacaktır. Burada yani uçağın inişi gibi düşünürsek, evet uçak iniyor mu? İniyor. İyi bir şey mi? Bu iyi bir şey. Fakat nasıl indiği de çok önemli. Çünkü bu normalleşme sürecindeki fine tuning, yani ince ayar eğer doğru tutturulamazsa muazzam bir türbülansla da karşı karşıya kalabilir ekonomiler. Bu sadece Türkiye için değil, dünyadaki bütün ekonomiler için de benzer bir süreçten geçiyoruz. Onun için bu kadar zaten hem para politikası hem maliye politikaları yoğunluklu olarak tartışılıyor. Polemik konusuna dönüşüyor. Çünkü izlenen her politikanın, alınan her önlemin aynı kullanılan ilaç gibi düşünebiliriz. Hastalıklarda kullanılan ilaç gibi bir olumlu etkisi var, bir de olumsuz etkisi var. Burada tabii ki olumsuz etkisi var diye ilaç kullanmazlık nasıl edilmiyorsa ekonomi politikalarında da olumsuz etkiler var diye o politikaları uygulamaktan vazgeçmiyor doğal olarak ekonomi yönetimleri. Burada esas olan orta ve uzun vadeli olarak olumlu ve olumsuz etkilerin karşılaştırılması. Burada da hani daha uzun erimli baktığımızda nedir bir ekonomi açısından temel makroekonomik istikrar sağlanması gereken unsurlar dersek, bunlardan bir tanesi fiyat istikrarı, bir diğeri istikrarlı büyüme ve yine ona bağlı olarak da istihdamın artırılması. Yani bu üçü Türkiye ekonomisi açısından da orta ve uzun vadede de esas hedeflenmesi gereken konu. Çünkü istihdam kayıpları, özellikle bizim işsizlik verilerinde de bunu görüyoruz. Son aslında pandemiden de önceki süreçten başlayarak son 2,5 yıl içerisinde işsiz sayısındaki artıştan ziyade ağırlıklı olarak istihdam kayıpları ve bunların etkilerini uzun erimli olarak iş bulma ümidinin yitirilmesi ve iş gücüne dahil olma oranlarındaki azalma olarak görüyoruz. Onun için bu üç alandaki makroekonomik istikrarın sağlanabilmesi için de bu süreç, yani şu normalleşme sürecinde politikaların gerçekten dikkatli biçimde uygulanması gerekiyor.
Hocam şimdi istihdama olan yansımasını da hep konuşuyoruz ama istihdama Türkiye'nin maalesef istihdam boyutuna baktığımız zaman biraz daha yapısal sorunların da beraberinde geldiğini hep programlar boyunca sizin öncülüğünüzde de tartışıyorduk. Yani burada krediye dayalı bir yatırım şekli modeli olması, daha çok harcamaya yönelik büyüme modellerinin benimsenmesi, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinden bugüne baktığımız zaman hep kronik rahatsızlıklarından biri olduğunu biliyoruz çift haneli işsizlik rakamlarının. Şimdi fakat öyle bir boyuttayız ki yani yüksek işsizlik rakamları, yüksek enflasyon ve yüksek kur. Dolayısıyla burada politika faizine baktığımız zaman %19 seviyesi, reel getiri bağlamında baktığımızda bütün indirimleri sağladığınızda %1'lik bir getiri veriyor. 1 puanlık bir getiri var. Bu yeterli mi? Bunu da sormak lazım. Enflasyon ne kadar izin verecek? Çünkü enflasyon meselesine de döndüğümüzde 25.4'lük bir makas var. Yani üfenin tüfeğe yansıması bir şekilde olacaktır. Yani üfe ve tüfe makası bir şekilde kapanacak. Dolayısıyla bunun yansıtılarak kapanacağını düşünürsek eğer, bunun akabinde bir de talep maliyetinden biz çok bahsetmiyorduk bu süreç içerisinde. Genelde maliyet yönlü enflasyondan bahsediyorduk ama bu kez talep yönlü enflasyondan da bahsetmeye başlayacağımız günler gibi geliyor gibi duruyor. Çünkü ciddi anlamda bir ötelenmiş talep vardı. Bunun da devreye girdiğini varsayarsak enflasyonda bir takım belirlenen ve hedeflenen seviyeler var. Şimdi ama akademik taraftan baktığımız zaman hesaplamada özellikle enflasyonist baskıları da işin içerisine katarsak zirve seviyeler nereler olabilir? O yüzden hep genelde diyoruz ya daha da belki sıkılaştırmaya doğru gidilebilir diye. Ne dersiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Enflasyon aslında sanılanın aksine parasal değil, reel bir olgudur. Yani enflasyonu ortaya çıkartan şey aslında bir ülkede orada emisyon edilen para miktarı kadar üretimin olmaması ya da parasal genişlemenin üretimde realize olamaması sebebidir. Bu tamamen demek ki enflasyonun uzun erimli olarak çözümü için bakılması gereken nokta nedir sorusuna verilebilecek yanıtı ortaya çıkartıyor. O da üretimin yapısının değiştirilmesi. Ne demek bu? İşte az önce sizin işaret ettiğiniz şey çok önemli. Türkiye'de yine 3-3,5 yıldır maliyet itişli bir enflasyonla karşı karşıyayız. Ki nitekim en son açıklanan tüketici fiyat endeksi 17-20 civarı. Fakat yurt içi üretici fiyat endeksi bunun 24 puan kadar üzerine çıkmış durumda. Muazzam bir bozulma var burada. Makasta terse doğru bir açılış var.
Niye böyle? Çünkü üretimde ağırlıklı olarak ham madde ve ara malında dış bağımlılığımız devam ediyor. Türkiye ekonomisi evet hızlı büyüyebilen bir ekonomi. Çünkü çok genç bir nüfusu var. Öte yandan üretim kapasitesi, kabiliyeti var ve pazara çok yakın. Yani pazardan kasıt Avrupa pazarı, Kuzey Afrika pazarı, Arap dünyası pazarı, Türkiye Cumhuriyetler pazarı, bütün bunların ortasında yer alan bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla hızlı biçimde büyüyebiliyoruz. Fakat bu hızlı büyüme her zaman benzer biçimde aynı olumlulukta toplumun bütününe yansımıyor veyahut da kalıcı halde büyüyemiyoruz. Yani az evvel ifade ettiğim o üç makroekonomik istikrar alanından birisi büyümede istikrar. Bizim uzun erimli büyüme ortalamamız, yani potansiyel büyümemiz 4.7 hali hazırda. Fakat Türkiye ekonomisi hangi yıllar 4.7 büyümüştür diye şöyle Cumhuriyet'in başından bugüne kadar bakarsak çok az yılı işaretleriz. Geri kalan yıllar ya bunun çok üzerinde büyümüştür ama ya da çok altında büyümüştür. İşte bu istikrarsızlık beraberinde tansiyon gibi düşünelim. Bir yükselen bir düşen tansiyon vücutta ciddi tahribatlar yaratabiliyor. İşte Türkiye ekonomisi açısından da bunu söylemek mümkün. Ne zaman ki biz üretimde katma değeri, niteliği artırabilir ve dışarıya ürettiğimiz malları daha yüksek fiyatla, kilogram başına daha yüksek fiyatla satabilirsek, o zaman aslında ve dış bağımlılığı ham madde ve ara malında azaltabilirsek, o zaman hem maliyetler azalmaya başlayacak, üretici maliyetleri azalmaya başlayacak. Öte yandan da çalışanlar açısından da daha ortalama olarak en azından daha yüksek ücret geliri ve sosyal haklar sağlayabilir bir platform oluşturmuş olacağız. Bunu yapmadığımızda, yani sadece fiyat rekabeti üzerinden küresel ticarette yer tutmaya çalıştığımızda ki 90'lı yılların başından itibaren Çin başta ama Türkiye'de bu grup içerisinde yarı çevre ülkeler bu şekilde, tırnak içerisinde söylüyorum, üretim cehennemlerine dönmüştür. Yani ne demek üretim cehennemi? Tamamen saçılmış, atölye tarzı, küçük, doğa üzerinde tahribat yaratan ama üreten, evet üreten ama muazzam enerji ihtiyacı doğuran ve emisyon yaratan bir üretim yapısından bahsediyoruz. Neden? Çünkü bir hamsterın koşuşu gibi düşünün. Sürekli olarak kar oranlarındaki düşüş sebebiyle fiyatı aşağıya doğru indirmek zorunda hissediyor firmalar. Bunu yapabilmek için de tabii ki birçok şeyden fedakarlık etmeniz gerekiyor. Başta ücret şeyleri, reel ücret azaltımları olmak üzere bu politikalar izleniyor. Dolayısıyla bu yapıdaki değişim, yani Türkiye'nin mevcut genç potansiyelinin absorbe edilebileceği, onların bilgi, beceri, yeteneklerinin kapsanabileceği biçimde sektörlerin dönüşümü, öte yandan işte Avrupa Birliği'nin bir perspektif olarak koyduğu ve ticaret anlamda da bizi çok ilgilendiren Green Deal meselesi, yine karbon ayak izinin azaltılmasına dönük politikalar, bütün bunlar aslında bütün sektörler açısından ödev listesi çıkartıyor. Bu ödev listesi şunu anlatıyor. Artık yeni dünyada pandemi sonrasında, yani post pandemi döneminde küresel ticaretin kodlarında verimliliğe dayalı bir rekabet, yani düşük fiyat rekabetine yer yok. Bunun yerine daha güvenli tedarik zincirleri barındıran, öte yandan nitelikli ürün üreten ülkelerin ürettiği mallara dönük olarak talepte artış olacak. Coğrafi olarak çok şanslı bir yerdeyiz. Bunun birçok noktada avantajını gördük, görüyoruz. Ticari olarak söylüyorum. Ancak bunun sürdürülebilirliği ancak üretimdeki bu dönüşümle mümkün. Biz bunu yaptığımızda o zaman kalıcı olarak enflasyonda da geri çekilme olacak. İşsizlikle ilgili de şunu söylemek isterim. Şimdi biliyorsunuz işsizlikte bir NAIRU denilen, yani doğal işsizlik oranı denilen kısım var. Bu aslında meselenin özünü oluşturuyor. Türkiye'de bu oran yapılan hesaplamalarda 7-7,5 civarı ölçülüyor. Yani bu şu demek, ne yaparsanız yapın Türkiye'de işsizliği bir sefer 7,5-8 bantından aşağıya indiremezsiniz. Bu gerçekliği görmek gerekiyor. Çünkü bunun inebilmesi için, yani doğal işsizlik oranının daha fazla aşağıya doğru inebilmesi için bir sefer ülke içerisindeki iç göç yapısının durması gerekiyor. Yani hem geçici hem mevsimlik işsizlik yapılarının ortadan kalkması gerekiyor. Yapısal birçok sorunun ortadan kalkması gerekiyor ki bu ancak bu koşulda örneğin işte 7,5-8'lerden 4,5-5'lere doğru çekilsin. Dolayısıyla eğer bizim tabanımız işsizlikte 8-9 seviyesi ise buraya doğru nasıl yönelebiliriz, buna bakmak gerekiyor. Bu noktada da işte özellikle sektörel geçiş meselesi çok önemli. Bu pandemi de bunu gösterdi. Ne demek istiyorum? 14-25 yaş arasında 12,9 milyon insan yaşıyor Türkiye'de. Bu Avrupa'daki birçok ülkenin nüfusundan fazla ve bunların ağırlıklı kısmı hizmet sektöründe istihdam ediliyordu. Ne zaman? Pandemiye kadar geçen dönemde. Fakat pandemi biliyorsunuz ağırlıklı olarak hizmet sektörünü vurdu ve istihdam açısından da bütün ülkeler için geçerli, Türkiye için de tabii ki geçerli. En geç toparlanma da burada olacak. Şimdi bizim burada Bir anlamda iş gücünün dışına da çıkan, artık iş bulma ümidini de kaybeden genç nüfusu sanayi ve tarıma doğru bir şekilde kaydırabilmemiz lazım. O şekil nedir? Tabii ki sanayinin ve tarımın o genç nüfusu kapsayacak biçimde dönüşümü gerçekleştirebilmesi.
Evet.
Bu da işte az önce ifade ettiğim yine karbon ayak izini, yeşil mutabakatı da içeriyor.
Sayın Hocam, son dakikayı da aktaralım. Hazine Bakanı Lütfi Elvan'dan bir açıklama var. Çinli yatırımcılarla görüştük. Yerel paralarla ticaret, yüksek teknoloji yatırımları konularını masaya yatırdık diyor Sayın Elvan. Dün de yine Alman yatırımcılarla, Almanya'daki yatırımcılarla görüştüğünü ifade etmişti. Bir tarafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Xi Jinping'le yapmış olduğu bir telefon görüşmesi vardı dün. Uluslararası arenada biraz daha yabancı yatırımcıyı ülkeye çekme pozisyonları, girişimleri devam ediyor. Dolayısıyla burada doğrudan yabancı yatırımcıyı ülkeye çekmek dediğimiz gibi hem istihdam piyasasına aynı zamanda ekonomik faaliyete yansıyacaktır gibi duruyor. Fakat doğrudan yabancı yatırımlara baktığımız zaman oran oldukça yıllara göre düşüş gösterdi. Bu girişimleri mesela Lütfi Elvan'ın dünkü Almanya'daki yatırımcılarla, bugün Çinli yatırımcılarla görüşmesi, akabinden ekonomi diplomasisinin en verimli şekilde kullanacağız ifadelerini nasıl yorumlarsınız? Yabancı yatırımcı nezdinde nasıl yorumlanabilir?
Şimdi ekonomide hani attığınız taşla ürküttüğünüz kuş meselesi var. Burada yabancı yatırımcı şuna bakıyor tabii ki. Bir ülkeye geldiğinde kısa vadeli yatırımda Türkiye güçlü kazançlar sağlıyor. Ama fazla gelmiyor özellikle son bir yıldır. Çünkü riski yüksek görüyor. Yani ürküttüğü kuşa değmeyebilir attığı taş.
Hı hı.
Uzun vadeli yani doğrudan yabancı yatırımlar ise büyük ölçüde siyasi ve hukuki yapıya bağlıdır. Yani o ülke ekonomisinin geleceğine duyulan güven, uygulanabilecek regülasyonlara duyulan güvene bağlı olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla bu görüşmeler tabii ki önemli. İletişim kanalının açık tutulması tabii ki önemli. Türkiye zaten yaklaşık 4 aydır bu yönde adımlar atıyor. Yani batıya tekrar ekonomik anlamda söylüyorum, yüzünü çevirmiş durumda ve orayla ilişkilerini güçlendirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yabancı yatırımlarla da yatırımcılarla da ilişkiler kuruluyor. Fakat burada belirleyici olan fiiliyat, yani uzun vadeli yatırımda biliyorsunuz bir gelecekte beklenen kar diye bir şey var.
Hı hı.
Bunu belirleyen faktör sadece piyasanın o an içinde bulunduğu koşul, alım satım değerleri değil, o ülkenin bütünlüklü olarak siyasi, hukuki yapısı, yani yatırım yapılabilirlik düzeyi.
Evet. Evet, şimdi önümüzdeki süreçte yine hep sıcak paranın haricinde asıl istenen ekonomik, makroekonomik dengelerle birlikte doğrudan yabancı yatırımı da çekme gibi girişimlerin devamını bekliyoruz. Hocam şimdi kur tarafında da çok oynaklık söz konusuydu ama ardından biraz daha dengelenme çabası merkez kararı öncesinde TL varlıklarında bir değerleme söz konusuydu. Dolar endeksinde bir güçlenme hareketine rağmen. Son bir dakika içerisine girecek olursak bugün merkez kararı sonrasında büyük bir oynaklık bekler misiniz yoksa FED tarafından alıştırılan bağışıklık sistemi güçlendirilen bir piyasa var aynı zamanda, ne dersiniz?
Evet, yani çok bir değişiklik ben açık söyleyeyim beklemiyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın bugünkü para piyasası kurulundan zaten bir faiz indirimi ya da faiz artırımı yönünde bir karar da kimse beklemiyor. Bir de Türkiye'de tabii kapalı olacak olması gelecek hafta bütünüyle piyasaların bir bekleyiş durumuna geçilmiş oluyor. Çünkü özellikle Kurban Bayramı bu konuda biliyorsunuz hem emisyonun arttığı hem de özellikle likite dönmeye çalıştığı insanların bir durum yaratıyor. Dolayısıyla ciddi bir hareket olmadan tatil sürecine doğru, bayram sürecine doğru girileceğini düşünüyorum piyasada.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum aktarmış olduğunuz değerli görüşler, bilgiler için diyelim. Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikte de beklentilerimizi aktarmış olduk. Sayın Lütfü Elvan'dan yapılan son dakika açıklamalarda özellikle reel sektör öncülüğünde ekonomi diplomasisini en verimli şekilde kullanacağız şeklinde Çinli yatırımcılarla görüştüklerini ifade etti. Dün de Almanya'daki yatırımcılarla görüşmelerini bir miktar daha takip etmiştik. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Xi Jinping görüşmesi vardı. Tüm bu ayrıntıları yakında yine aktarıyor olacağız, yakından takip ediyor olacağız. Saat 14'te faiz kararı var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan gelecek olan karara odaklanmış durumda TL varlıkları açısından. Metinde herhangi bir mesaj değişikliği olacak mı? Eklenen ya da çıkartılan ifadeler olacak mı? Yakından takip ediyor olacağız. Şimdi gün ortasının sonuna geldik. Saat 2'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.